Aferin akıllı oğluma. Bak maşallah kızım. Dur. Tamam. Bak Emre'ye de çok güzel giydi. Hadi giyin sen de giy kızım. Maşallah. Aferin akıllı oğluma. Yavaş yavaş yine Kerem. Evet, şimdi bir bekleyin. Hadi bakayım. Şimdi tamam kardeşim. Sen. Acıyor mu? Tamam, inşallah. Yavaş.
Anne biraz hava geliyor.
Biraz hava geliyor. Hadi gidelim baba. Evet, o koka burada. Teke teke elini tutun. Aferin.
Hoş geldiniz.
Teke teke.
Hoş geldin.
Aferin sana tut.
Sen de hoş geldin prensesim.
Çocuklar 5 yaşına girdiler. Bugün Allah'ın izniyle anaokuluna başlayacaklar. Bunlarsa Allah'ın izniyle onları daha iyi günleri bekliyor. Nasip olursa o günleri de bekleyeceğiz inşallah. 6 yıl aradan sonra çocuk sahibi olduk. Hem de bir beklerken Allah 4 tane verdi. 4 sahibi olduk. Şu an 5 yaşındalar. Bunlar 31 haftalık doğdular. 2,5 ay küveste kaldılar Van'da. Şimdi de sağlıkları yerinde, Allah'a şükürler olsun. Bugün de okula başlayacaklar, anaokuluna.
Bunlar çok heveslilerdi. Son bir ayda bizi çok rahatsız ettiler. Okula, okula, okula diye. En son çok şükür bugünleri de gördük. Bugün okula başladılar. Çok da mutluyum yani.
Ben bu dördüzleri bir gün akşamdı, çarşıda gezerken anne babayı gördüm. Böyle arabalarında çocukları gezdiriyorlardı. Hiç tahmin etmezdim bir gün benim öğrencilerim olacaklar. Mutluyum. İyi ki de tanımışım bu aileyi ve çocukları da. İnşallah güzel günlerde, daha yüksek yerlerde görürüz onları.
Evet, dördüzümüzün. Siz oynayın onları.